Burada ne işin var Hediye?
Annemlerle hasret giderdik.
İyi güzel de. Gelirken izin almak, veda etmek yok mu? Sana sordum Hediye.
İstediğin zaman boşanabiliriz. Sana zorluk çıkarmak istemiyorum.
Ne? Sen benim karımsın. Çocuklarımın annesisin. Sorumlulukların var. Ne demek boşanmak? Canını yakarım. Hemen toplan. Çabuk toplan. Camda bekliyor çocuklar. Söz verdim, beraber döneceğiz.
Ben seninle gelmiyorum. Sen beni sevmiyorsun. Aklında başka biri var.
Kes. Kes zırvalama. Git hemen toplan. Bir daha da benimle abuk subuk konuşma. Bir aklımı kontrol etmediğiniz kalmıştı. Senin aklından neler geçiyormuş da haberim yokmuş. Tek istediğim huzur benim. Kimi boşuyorsun sen? Kitaplarımı okuyayım. Çocuklarımla oynayayım. Atıma bineyim. Yaşlanıp geberip gideyim. Dayan biraz. Çok sürmez, merak etme. Sık dişini.
Senin aklında başka biri var biliyorum.
Yok Hediye. Yok. Aklımda hiç kimse yok. Burası bomboş. Anladın mı? Bomboş. Geliyor musun? Son kez soruyorum. Bir daha gelmem bak. Beni bilirsin. Hadi Hediye yapma. Hadi Hediye. Çocukları üzmeye hakkımız yok. Onları da alıp Avrupa'ya gidelim birkaç hafta. Sadece dördümüz. Tamam mı?